Oyun buldum. Çikolata. Ayıp olmasın diye şöyle şöyle diyorum. Cidden böyle bir simülatörmüş. Siz anlarsınız. Bakın. Nasıl bir simülatör. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yemek yiyoruz. 300 kilo olduk. Evet, çikolata. Oha! Oha! Duydun mu? Ha. Kanka ben şunu öyle çok sevdim. Şimdi ve oha! Çok şanslıyım. <laughs> Şanslı görüyorsunuz. Ne? İki tane kaçlı? Bir dakika, yok. Kaçlı? 20'lik. Çok iyi. O zaman. Ya da aşağıda olduğu için öyle dedim. Bakayım. Harbiden öyle. Zorba, sen ne çok yemek yemişsin, o ne? Sen bir yıkanırsın var ya, dünya sarsılır. Elma yemeye geçtim. Oğlum, böyle simülatör mü olur? Arkadaşlar, vallahi böyle simülatör varsa çok güzeldir. İsteyen simülatörlere yazın, onları oynuyor. Benim Roblox'taki ismim herkes bilir. Dur biraz size göstereyim de o böyle istek atmayan istek atsın. Mehmet şöyle. Şu alttakini yazacaksınız. Üstündekini yazarsanız olmaz. Alttakini yazın bakın. Ben sizin için açtım. Bakın. Şu alt var ya. Kawasaki'nin böyle yanında değişik bir A'nın yanındaki. Kawasaki'nin yanındakinin değişik bir A'nın yanındaki. Nasıl söyleneceğini anlamadıysanız anlayın. Öyle bir şey.
He. Oha, en fazlası ne kadar? Bende öyle para var mı? Arkadaşlar ben bunu seri haline getirsem mi acaba? Bilmiyorum. Sevilirse yaparız. Ama yapacağım. Altın evcil hayvan. Evcil hayvan. 5'e gel. Bunun için 15.000. 5K. Zorbayı yendim. Benim midem dolu zaten. Ben direkt yeneceğim. Bakın. Nasıl yeniyorum. Oha. Kazanan kaybeden. Yeme sesi zaten var. Ben niye söylüyorum neyse. Arkadaşımın gittim YouTube hesabına girdim. Video çekek mi dedim. Uzun. Bakarım. Evet derse çekeceğiz. Bakın Elif Alya'nın takipçileri. Bulut 912 takipçileri. Evet istiyordum. Eve bir şey bir şey yorumuma demiş, neden bu videonun şey yok. Ses yok. Ben gittim videolarımı sildim, bunu yaptım. Ama var. Çok iyi bir YouTuber oldum yani. Amca yeneceğim seni. Polis amca. İlk ofuru o yap. Çok güçlü adam. Adam 40 kaymış. Ben yanlış kişiye bulaşmışım. Ben buna bulaşacaktım. Çiftçiye. Hadi çık şu an. Sen eğlenmeye hazır ol. Heh. Evet arkadaşlar zor. Evet arkadaşlar. Elime kaç K? 180.
Bir K zafer. Ben son bekliyorum. Like join aynı direkt. Oha, Lipeti geldi. 150 mi? Bir dakika, kral neymiş? Şu girişimci mafya patronu. 95K. Mafya patronu. Patron. Bak dedim ben. Patron. Hep polis az önce beni yeniyordun. Yeniyordun. Şimdi göstereyim. Arkadaşlar izleyin. <laughs> Yok. Ya neden böyle bir oyun var? Bir şey yapayım. Şöyle bir. 70k yaptım ben. Ormanda. Bunlar normal. İlk baştan alacağım. Evet. Evet arkadaşlar, geliyoruz. Plaja gidiyoruz. Hoppa. Okey. Evet arkadaşlar 400. Oha! Kaç veriyor bu? Etkinlik. 1000 kez yemek. 15 dakika oyna. Bir bilet, bir bilet.
Bir bilet kazanmışım. O zaman ne yapmalıyım? Geçeceğim zaman kazansam. Hadi görüşürüz. Plaj. Ya oğlum. Fotoğraf. Ham nam nam nam. Ne varmış tam şey böyle. Oo, sahilin tuvaletleri daha güzelmiş. Ne plajlı plajlı değişmiş. Orman ne? Korsan senin şeyin ne? Oha! Ya tavuğu yemek istiyorum. Onu çünkü sonra zorluyorum. Uğraş. Bir dakika, sanırım oyunda bir lag oldu. Arkadaşlar görüyorsunuz ne olduğunu. Plaja gittim mi yiyebilirsin diyor ama ben plajdayım. Oğlum nerede bu şey plajın yeri? Arkadaşlar siz burada bekleyin, ben bir oyundan çık. Bak üstüme gelmişim ama görünmüyor. Ben bu oyundan çıkıp giriyorum, siz burada bekleyin beni bekleyin. Bir dakika ödülümü alayım öyle çıkayım. Heh girdim. Tamam güzel oldu. Of, iyi. Şimdi hadi bakalım. Evet arkadaşlar yedim. Kaç adet varmış? Bye bye. Evet arkadaşlar hemen yiyelim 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 yiyelim. Şu adamları yenmek için yaptığım işlere bakın.
500K yapacağım. Bu adam kaç kaymış? 100 mü? 160. 690. Yumurtalı ekmek. Güzel. Yumurtalı ekmek bu kadar yapıyor mu otomatik? Güzel mi? Çok hızlımış. Yenek. 65K. Şimdi korsan var da daha. Evet arkadaşlar, videomuz 14 dakika. 15 dakikaya az kaldı. Bitiriyorum. Biraz birazdan. Hallettim. Kaç? Oha. Evet, çok güzel verdi. Ama ben değiştirmek istemiyorum ya. Evet arkadaşlar. 20 oldum. <laughs> Video bitmişti. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.